Bugünkü içeriğimizde Tefal'in manuel el rondosu çıkmış. Evdeki rondomuz bozulunca bir tane de dedik Tefal'den alalım. Şöyle Tefal manuel rondo. Çift bıçaklı. Yine Trendyol üzerinden, internet üzerinden aldık. Şöyle kilitleme mekanizması var. Şurada kanalları var. Şöyle iki bıçaklı. İçinde şöyle yerleştirme yuvası var. Bunu böyle oturtturduğunuz zaman şöyle nasıl göstereyim size? Şuradan göstereyim. Şurada şöyle kilitleme yapıyorsunuz. Kilitlemeli olmadığı zaman bunu böyle tutarken bu manuel ipi böyle çektiğinizde bu kilitlemeli olmadığı zaman elinizden çıkar. Allah korusun. Bu bıçaklara elinizi kestirebilirsiniz. O yüzden kilitlemeli olmasına dikkat edin rondoları alırken. Bu Tefal olmasa da başka bir şey olsa da fark etmez. Şöyle domates parçaları şey yapayım sizlere. Rondonun parçalamasını da görmüş olursunuz. Soğan, biber, salata malzemelerinizi burada pratikçe böyle şey yapabilirsiniz. Bu şekilde harika bir şekilde gördüğünüz gibi yaptı. Parçaladı. Böyle sos domatesi şeklinde parçaladım ben.
Evet, bugün Tefal Rondo'yu sizlere anlatmaya çalıştım. Herhangi bir işbirliğimiz yok biliyorsunuz. Kendimize aldığımız zaman faydalı bir cihaz olduğunda sizlerle paylaşmaya özen gösteriyorum. Bir fikir vereyim diye. Bu tür tercihlerinizi yaparken size kolaylık olur diye. Umarım beğeni like'larınızı kanalımıza bolca gönderirsiniz. Kanalımızın büyümesine enerji verirsiniz. Kanalımıza abone olmayan takipçiler lütfen abone olsun. Kanalımızı abone olarak takip etsin. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Süper teşekkürlerinizi, hype'lerinizi bizden eksik etmeyin. Bol bol hype'lendirin videolarımı. Süper teşekkür gönderirseniz kanalımızın maddi alandaki desteğini vermiş olursanız sizlerle büyüyoruz çünkü. 10.000'e gelmek üzereyiz. İyi bir abone sayımız oluştu. Bana bugüne kadar destek veren tüm izleyicilerime şükranlarımı sunuyorum. Bundan sonra da desteklerinizi benden esirgemeyeceğinizi tahmin ediyorum. Sizlere layık olacak içerikler üretmeye gayret ediyorum. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.